Merhabalar, iyi akşamlar. Ben Bülent Tuncay. Bugün sporda yaşanan gelişmelerle karşınızdayım. Kısa bir tur yapacağız. Milli maçımız vardı. Türk milli takımı, A milli futbol takımı Rusya'daydı. 1-1 sonuçlandı. Enteresan bir karşılaşmaydı. İki farklı devre izledik. İlk yarı ve ikinci yarı iki farklı milli takım sahadaydı. Onun ayrıntılarını anlatacağız. Rıza Çalımbay'la ilgili enteresan bir çıkış var. Rıza Çalımbay, Fenerbahçe ve Galatasaray'a giden Sivasspor'un iki eski yıldızı hakkında görüşlerini açıkladı. Fatih Terim'e de oyuncuyu Emre Kılınç'ı yanlış oynatıyor göndermesinde bulundu. Ve Bursaspor kaptanı Özer Hurmacı'dan çok enteresan, çok tartışılacak bir çıkış. Sosyal medyada gündemi sarsacak bir paylaşım yaptı. Eski başkan Mesut Mestan için, Bursaspor Başkanı için maç sattı iddiasında bulundu. Şu ana kadar bu netlikte böyle bir çıkış olmamıştı. Bunları peş peşe söyleyeceğiz ama öncelikle gündemin birinci maddesi daha yeni biten karşılaşma, Rusya-Türkiye karşılaşması. Avrupa Uluslar Kupası'nda 3. maçımızı oynadık. Bir puana sahiptik bu maça çıkana kadar ve Rusya deplasmanında 1-1'lik beraberlikle ayrıldık. İlk yarı kadroda ciddi değişiklikler vardı. Şenol Güneş ilk 11'de oynamalar yaptı. Kalede Mert vardı yine. Sağ bekte Zeki, sol bekte Umut bu sefer yer aldı. Savunmanın göbeğinde de Merih ve Ozan vardı. Ozan Kabak vardı. Savunma hattı değişmişti. Onların önünde Ozan ve Mahmut vardı. Ozan Tufan ve Mahmut. Üçlü forvet Efecan, Hakan Çalhanoğlu ve Kenan'dan oluşuyordu. İleride de Burak vardı. Burak Yılmaz. Bu kadro ilk yarı çok vasat kaldı. Gol pozisyonu bile üretemedi. Buna karşılık Rusya'ya 2-3 net gol pozisyonu verdi. Bunlardan biri de gol oldu. Ve Miranchuk'un golüyle Rusya devreye 1-0 önde girdi devre arasına. Ama ikinci yarı bambaşka bir milli takım vardı. İşte Avrupa Şampiyonası'nda 2008'de Türkler bitti demeden bitmez sözünü söyleten o milli takımın izleri vardı. Müthiş bir geri dönüş. Türk milli takımı Hakan Çalhanoğlu'nun arka direğe yaptığı serbest atışta, Merih'in çok güzel altı pasa çıkardığı topta Kenan'ın golüyle eşitliği sağladı. Cengiz'in bir şutu direkten döndü ve en az 3-4 gol pozisyonu üreterek Rusya'yı bunalttı. Milli takım 2'de 2 yapan 6 puana sahip, grupta 6 puana sahip Rusya karşısında grup liderliği için ikinci yarı neredeyse tek kale oynadı, bastırdı ama o ikinci golü bir türlü bulamadı. Çok fazla gol kaçırdı. Son saniyelerde yine Zeki'nin çok net bir gol pozisyonu milli takımı galibiyetten ve grup liderliği şansından uzaklaştırdı. 1-1'lik skor 3. maçında ikinci puanını aldı. Türk milli takımı Oyuncu değişiklikleri de şöyleydi. İkinci yarının hemen başında Efecan'ın yerine Cengiz'le başladı Şenol Güneş. Arkasından da Mahmut'un yerine Okay'ı, Hakan Çalhanoğlu'nun yerine Yusuf'u, Kenan'ın yerine Abdülkadir'i ve Burak'ın yerine Elmas'ı aldı. Bu değişikliklerle oynadı Türk milli takımı ve bir birlik tablo var. 8.000 kişi izledi. Hemen onu söyleyelim. Rusya'da Zenit Barcelona Euroleague basketbol maçını da seyrettik. Geçen gün o karşılaşmada da seyirci vardı. Rusya tribünlerini açtı. Hemen belirtelim, Türkiye'de de seyirci tribünlere dönüyor. Ve Türk milli takımın Türkiye'deki Süper Lig karşılaşmalarında bundan sonra seyirci olacak. İlk iddia Tunç Kayacı tarafından Fanatik Gazetesi'nde gündeme getirilmişti. Seyirci localarda olacak. Normal tribünlerde de %10 izin verilecek diye normal tribüne onay yok. Localarda da %50'ye kadar izin var. Locaların %50 oranında satışı onaylandı. 5. haftadan itibaren Süper Lig'de artık locada ayrıcalıklı insanlar karşılaşmayı takip edebilecekler. Canlı olarak bu bilgiyi de vermiş olalım. Bir iki tane haber var önemli. Roland Garros'ta Nadal toprağın kralı olduğunu, toprak kortun kralı olduğunu bir kez daha gösterdi. Djokovic'i 3-0'la geçti ve bir kez daha şampiyonluğa ulaştı. Almanya'daki F1'de, Formula 1'de Hamilton şampiyon oldu. Robinho Santos'la anlaştı. 5 aylık bir imza attı. Sembolik bir rakama 230 Euro'ya oynayacak. Bu bilgiyi verelim. Roma kulübünün enteresan bir yaklaşımı oldu. Roma, Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki bu savaşta bir spor kulübü için çok alışık olmadığımız bir davranışta bulunarak Ermenistan'a yardım paketi gönderdi. Bu çok tartışılacak bir hamle. İtalya'nın Roma takımı, FC Roma takımı Ermenistan'a, Azerbaycan'la şu anda barış sürecine doğru yol alan bir savaşta Ermenistan'a yardım paketi gönderdi. Çok da enteresan bir hamle olarak karşımızda. Dinamo Bükreş'in bir açıklaması var. Dinamo Bükreş'in menajeri Garcia'nın Galatasaray'ın elinden alındığını iddia etti. Yani Galatasaray'la anlaşmak üzereydi ama biz oyuncuya uçakta imza attırdık ve Galatasaray'a kaptırmadık dedi. Galatasaray kimsenin elinden hiç kimseyi de kapmadı zaten. Dinamo Bükreş biraz herhalde burada PR yapıyor. N'Koudou'nun bir açıklaması var. Beşiktaşlı N'Koudou. Yakında gerçek N'Koudou'yu herkes görecek. Bana güvenenler mahcup olmayacak dedi. N'Koudou'yu hep beraber göreceğiz. Gılgamış destanının kahramanlarından biridir N'Koudou aynı zamanda. Yani Türkçe okunuşunda baktığımızda Gılgamış destanına bir göndermedir. Sonradan Gılgamış'ın çok yakın arkadaşı olan Ve muazzam gücüyle ön plana çıkan o destanın en önemli karakterlerinden biridir Enkudu. Bakalım Beşiktaş'ta da Enkudu Gılgamış destanındaki gibi Beşiktaş'ta bir destanın ana kahramanlarından biri olabilecek mi? Onu hep beraber izleyeceğiz. Ve Rıza Çalımbay. Rıza Çalımbay'ın Emre Kılınç ve Mert Hakan Yandaş'la ilgili açıklamaları var. Enteresan bir açıklama zinciri bu. Öncelikle Mert Hakan için Fenerbahçe'de işi çok zor diyor. Çünkü Sosa, Gustavo gibi kendi özelliklerine çok yakın isimler var ve bu isimler çok ön planda, forma şansını bulacağına inanıyorum ama bu kadar güçlü bir kadro kuran Fenerbahçe'de kendine yer açması kolay olmayacaktır paylaşımında bulundu Rıza Çalımbay. Esas tartışılacak çıkışıysa Emre Kılınç'la ilgili yaptı. Onu orta sahanın ortasında görünce şaşırdım diyor Rıza Çalımbay. Çünkü Emre Kılınç kenarlarda oynadığında verim sağlayan bir futbolcudur. Yanlış yerde oynatılıyor imasında bulundu Fatih Terim'in. Oyuncunun niteliklerini tam olarak süzemediğini ima etti Rıza Çalımbay ki bu tür şeylere özen gösterir. Bu Fatih Terim'in oyuncunun pozisyonu ile ilgili tercihine çok net bir eleştiri. Sanıyorum yakın dönemde Fatih Terim'de ilk maç sonrası röportajında Rıza Çalımbay'a bir yanıt olacaktır. Hemen iki tane soruyu paylaşalım. Kadir Bey bizim Kudret Bey yakın takipçilerimizden düzenli takip ediyor. Sizce son dakika değişiklikleri manasız değil mi? Milli maça yönelik bir soru. Artık o dakikadan sonra yapacak bir şey yoktu. Doğru söylüyorsunuz. Takım ritmini bulmuştu. Muazzam bir baskı vardı. Çok da gerekli değildi. Biraz zamanı oynama gibi. Fakat bazen hocalar yapıyor. Çok hani o anda yapılması gereken bir davranıştır. Bilmiyorum isimli bir takipçimiz Burak Yılmaz, adam koşamıyor, 90 dakika oynuyor diyor. 60'tan sonra başka santrafor daha iyi iş yapardı diyor. Bu da Şenol Güneş'in oyuncu ile ilgili tercihine bir yönelik eleştiri. Burak Yılmaz'lık pek pozisyon olmadı. Çünkü Türk milli takımının oyun planı santraforda toplanan bir oyun planı değil. Topların onda toplandığı bir yapıda değil. Almanya maçında da izledik. Enes'e de çok fazla top gelmemişti. Bu karşılaşmada da Burak'a çok fazla iş düşmedi. Ama Burak'ın arkasındaki o üçlü yapı özellikle ikinci yarıda çok aktif oldu. Cengiz'in girmesiyle beraber çok başka bir kimliğe büründü. Biraz ondan kaynaklanıyor diyelim ve günün en tartışmalı iddiası Özer Hurmacı, Bursaspor'un kaptanı, Bursaspor'un eski başkanı Mesut Mestan'la ilgili şok bir iddiada bulundu. Sosyal medyadan bir paylaşım yaptı ve Mestan'a Adana Demirspor maçının satıldığı suçlamasında bulundu. Yani Bursaspor Başkanı Bursaspor Adana Demirspor maçında karşılaşmayı, maçı sattı dedi. Bir futbolcu, bir başkan için Cafer'den bu yana ilk defa böyle bir ifade kullandı. Çok da sert bir ifade kullandı. Bu çok tartışmaya açık bir nokta. Mesut Mestan zaten çok Bursaspor camiası açısından da çok tartışılan bir isim, tartışmalı bir isim ve kulüp üyeliğinden atıldı, ibra edilmedi. Yani Bursaspor camiasından da reaksiyon alan bir isim. Şimdi de Özer Hurmacı'nın şike suçlaması var. Bursaspor maç sattı, Adana Demirspor'a kulübün adını da veriyor. Maç sattı ve bunu başkan organize etti diyor. Bu çok sıra dışı bir suçlama. Bu ipi çektiğimizde, yani Cafer zamanında bir ip atıldı. Bunun üzerine gidilmediğinde kirli dosyayı yakalayacağınız ipuçları bunlar. Bunları yakaladığınızda hemen çekmeniz lazım. Özer Hurmacı burada bir ip attı. Bunu çekmek lazım. Ucunda ne varsa, nereye giderse gitsin çekip bu sağlıksız yapıyı bozmak, temizlemek gerekiyor. Sanıyorum Futbol Federasyonu bugünkü bu Özer Hurmacı'nın paylaşımından sonra çok daha farklı bir performansla ve bakış açısıyla sahaya girecektir. Bu girilmezse bu futbolcunun, Bursaspor kaptanının iması sorgulanmazsa, bunun sen ne demek istedin, nasıl maç sattı size soyunma odasında ya da kaptan olarak sana birebir de hangi talimatı verdi sorusu sorulmazsa, Özer Hurmacı'dan bu sorunun yanıtı alınmazsa Türk futbolundaki o gölge, zaman zaman Türk futbolunun üzerine gelen o gölge kalkmaz. Bunun üzerine cesaretle gitmek gerekir. Ucu kime dokunuyorsa dokunsun, devamını sağlamak gerekir. Umarım bu fırsat olarak değerlendirilir. Temizlik operasyonu, temiz eller operasyonuna dönüştürülür ve Türk futbolu bu kirden, kenarından, köşesinden bulaşıyor ama bütün bir futbolu zan altında bırakıyor. Bunun temizlenmesi için bir sürecin başlanmasının ilk adımı haline getirilir diyelim. Futbol medyanın takipçisi olmayı lütfen ve beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Sorularınız varsa şu anda hepsini yanıtlayamıyorum. Yorum kısmına sorularınızı bırakırsanız ben oradan size dönüş yapmaya çalışacağım. Yarın saat 8.30'da çok enteresan bir konuğumuz olacak. 20.30'da, pazartesi 20.30'da Hasnun Galip 1905 diye Facebook'ta yeni bir oluşum var. Çok Çok hızlı 2,5 ayda müthiş bir oluşum haline dönüştü. Galatasaray camiasının çok önemli isimlerini de içinde barındıran binlerce insanın üye olmak için kapısında beklediği bir oluşum. Neden kuruldu? Yapısı nedir? İçeriği nedir? Kim tarafından yönetiliyor? Bununla ilgili bütün bu soruların cevabını yarın 20.30'da Galatasaray'daki yeni oluşum hakkındaki soru işareti perde arkasının kalkacağı bir program yapacağız. Tufan Akol'la beraberiz. 20.30'da yine Futbol Medya'da olun efendim. Hoşçakalın.